Hocam öncelikle H P V nedir? Çok duyuyoruz, sıklıkla duyuyoruz, duymaya başladık.
Bu, evet, H P V'yi çok duyuyoruz ve çoğumuz da yanlış biliyoruz.
Hı hı.
İnternette bir sürü bilgi kirliliği var. H P V'nin kadında sebep olan en önemli problem yaşam kalitesini bozması. Çünkü bir kadının uru vardır, o urunu aldırır, patoloji sonucu görür, gelir, patolojiyi görür, kanser iyidir, tedavisini yapar ve bittiğine inanır. Ama H P V çok uzun bir süreç. Tedavisi, kanser miyim, değil miyim, kanser olacağım mı? Bu human papillomavirüsün iki yüz tane kadar tipi var. Bazı tipleri kanserojen, bazıları orta kanserojen, bazıları az kanserojen.
Hı hı.
Kadınların ama en çok korktukları bu genital sihir. Bunların altı ile on bir genital sihir yapar. on altı on sekiz en kötüsü bu H P V'lerin ve en sık rastlananı, yüzde yetmiş kadar rastlananı on altı on sekiz. Kadınları biz her sene simir almasını öneriyoruz. O simirde herhangi bir sorun gördüğümüz zaman, kanser öncüsü lezyon gördüğümüz zaman H P V bakmasını öneriyoruz. H P V baktı, H P V var çıktı. Bunun hangi tip olduğu önemli. Çünkü toplumda şu anda H P V yüzde altmış kadar var. H P V kanser öncüsü lezyona sebep olur ama H P V ile bulaşan kadın hiçbir zaman kanser değildir. Ama kansere hazırlıklı olmalıdır. Tipi de önemli. Eğer on altı on sekiz varsa H P V'sinde mutlaka biyopsi öneriyoruz. O biyopsi sonucu bize iyi geldiyse diyoruz ki git evine, kanser falan değilsin, kanserin başına değilsin, bir sorun da yok. altı ay sonra gel bir daha simir aldır. Niye ben seni her sene gelmeyeceğim? Normalde her sene simir alır kadınlar. Fakat H P V varsa ve on altı on sekiz varsa mutlaka altı ayda bir simir almasını öneriyoruz. İki tane simir negatif çıktıysa bir sene sonra gel diyoruz. Yani H P V kanser değildir.
Hı.
Kanser öncüsü lezyonlara sebep olur. Ama kanserin de yüzde doksan dokuz sebebidir.
Hı hı hı.
Sigara, H P V içen olanların sigara içmemesi gerekir. Sigara akciğer kanseri sebep oluyor diyoruz ama H P V'si olanlarda sigara inanın çok hızlı ilerlemeye sebep oluyor olayı.
Hı. Hı Hı hı. Şimdi hocam şeyden bahsettik. Aslında çok yüksek bir oran. yüzde altmış dediniz H P V için.
Evet, evet, evet.
Oldukça yüksek bir oran. Şimdi burada şunu sormak istiyorum size. Ee, H P V aşılarıyla alakalı. Yani H P V aşıları ücretsiz karşılanıyor mu şu anda? Yani kadınlar ister...
Maalesef değil, yurt dışında erkeklere de yapıyorlar. Biz Türkiye'de daha erkeklere falan hiç başlamadık. Sadece buluğ çağına gelen kadınlara, kızlara diyoruz ki aşını ol. Dörtlü aşı var, dokuzlu aşı var. Şu an dokuzlu aşı pek fazla piyasada bulunmuyor. İşte dörtlü aşı da bu altı ile on bir, on altı ile on sekize karşı koruyor. Bu altı ile on bir sihir yapıyor. on altı on sekizde yüzde yetmiş kansere sebep olan bak, e, virüsün etkeni onlara karşı koruyor ama diğer tiplerine karşı korumuyor. beş sene korur diyoruz. üç aşı öneriyoruz. sıfır diyoruz. iki ve altıncı aylarda aşını yaptır diyoruz. İşte en son kongreler diyor ki tek aşı kafi ama üç aşı olmasını önerenler de var. Daha bu konuda da henüz bir fikir birliği yok ama aşı kanserli hastaya dahi yapıyoruz şu anda.
Hmm.
Rahim ağzı kanseri
Evet, bu, bu da çok merak edilen bir soru. Örneğin H P V pozitif çıktı diyelim. Ee, yine de aşı yapılıyor mu? Yapılmalı mı?
Evet, evvelden diyordu ki H P V pozitifse bu sende hayat boyu kaybolmaz, bundan yaşayacaksın diyorduk. Ama yüzde kırk altmış kadar hijyen kurallarına uyduğu zaman, sigara içmediği zaman, hücresel bağışıklığını düşürmediği zaman bu kayboluyor. Ve mutlaka bırakın e, H P V negatifleri, pozitifleri, kanser başlangıcında hatta kanser olan kadınlara bile H P V aşısı şu anda öneriyoruz.
Hı hı hı. Hocam bir de aklıma gelmişken onu da sormak istiyorum. Hamile kadınlar için bu da merak ediliyor çünkü. E, diyelim ki hamilelik döneminde ve H P V pozitif çıktı.
Evet.
Yani bu durumda ne yapıyoruz? Ya da çocuk için bir risk oluşuyor mu?
H P V pozitif olan kadınlarda normal doğum yaptırmıyoruz. Çünkü H P V kandan bulaşmıyor.
Hı.
Doğum yolundan bulaşıyor. H P V mikrobu hücrenin içinde yaşıyor. Ama yayınlarda kanla bulaşan vakalar da olmuş ama tabii daha açıklığa henüz kavuşturulmamış ama prensip olarak da H P V'si varsa biz normal doğum yaptırmıyoruz. Sezeryen ol diyoruz. H P V bulaşma riskini ortadan kaldıralım diyoruz. Ama gebeye aşı yapmıyoruz. Eğer gebe iki aşısını olmuşsa, üçüncü aşıyı olmadan gebe kalmışsa diyoruz ki doğur, gel, üçüncü aşıyı ondan sonra yapalım diyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı. Yani hamilelik döneminde H P V aşısı yapılmıyor.
Yapmıyoruz. Doğuruyor. Ondan sonra üçüncü aşıyı yapıyoruz. Ama normal doğuma da izin vermiyoruz.
Hı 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 hı. Peki aslında